Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 18-24 Ekim arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet, Barilla makarnaları var. Bunlar da şu anda indirimde. 48 liradan 38 liraya düşmüş. Bunlar 500 gramlık oluyor. Burada böyle spagettisi. Ovadan markasının baldo pirinçleri de 1 kilo indirimde. Fiyatları ise 77 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Ve Yörence markasının şöyle yaprak mercimeği de indirimde. Bunlar da 2,5 kilo. Fiyatları 124 lira 50 kuruştan 114 lira 50 kuruş. Komili markasının ayçiçek yağları da indirimde. 5 litrelik fiyatı 476 lira 50 kuruştan 435 lira. Doğuş markasının gurme çayları da yüzlü olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 225 liradan 109 lira. Ve burada da Nescafe Gold'lar var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 450 liradan 175 lira. Dardanel tonlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde 339 liradan 159 lira. Banada Torku Banadalar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 320 liradan 175 lira. Evet, burada da gofretler var. Şöyle Ülker çikolatalı gofretler fiyatları 16 lira 25 kuruştan 13 liraya düşmüş. Evet, burada da Bref klozet bloklar var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 179 liradan 89 lira 50 kuruş. Yumoş, bunlar da indirimde. Fiyatları bunların da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 219 liradan 109 liraya düşmüş. 1200 milimlik Pril markasının da bulaşık deterjanı 1500 milimlik oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 179 liradan 89 lira 50 kuruş ve bingolar var. Yüzey sabunlu beyaz sabun 10 TL ve üzeri alışverişlerde 120 liradan 60 liraya düşmüş. Evet, burada da Lipton Doğu Karadeniz çayları var. 1 kilo fiyatı 275 liradan 200 liraya düşmüş ve tahin Torku markasının tahin helvası var. Bunun da fiyatı 122 lira 50 kuruştan 99 lira 50 kuruş. Marmara Birlik çizik zeytinleri de indirimde. Fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 245 liradan 135 lira. Seyitoğlu tahin ve pekmezi var. Şu şekilde bir göstereyim. Evet, pekmezin fiyatı 175 liradan 10 TL ve üzeri alışverişlerde 95 lira ve tahin de 10 TL ve üzeri alışverişlerde 165 liradan 90 lira. Pınar Kido sütler var meyveli. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle Boxer'lar var. Erkekler için 62 liradan 49 lira 50 kuruş. Duru markasının duş jelleri de fiyatları 154 liradan 114 liraya düşmüş. Şöyle iki farklı çeşidi var. Palmolive'ler var. Bunlar da duş jelleri, şöyle 3 farklı kokusu var. Fiyatları 109 liradan 69 lira. Ve Bingo'nun akıllı kapsülleri de indirimde. Bunlar da 229 liradan 159 liraya düşmüş. 32 adet var. Ve Bingo'nun sıvı deterjanları var. Bunlar da 274 lira 50 kuruştan 179 liraya düşmüş. Bunlar da 3 litrelik oluyor. Evet, Ofçay Karadeniz var. 162 liradan 135 lira. Bunlar 1 kilo. Gürçay markasının da çayları indirimde. Fiyatı 139 lira 50 kuruştan 99 lira. Ve burada Doğadan markasının demlik poşet çayları var. Gizli Bahçe. Bu da şu anda indirimde. 165 liradan 99 lira 50 kuruş. Ve burada şöyle Ofçay hazine çayları da 204 liradan 175 lira. Bunlar 1 kiloluk oluyor. Ve Tribo çayları var. Pardon, kahveleri. Gold fiyatları 300 liradan 200 lira. Bunlar 150 gramlık oluyor. Ve Salep var Doktor Oetker'in. Onun da fiyatı 69 liradan 55 liraya düşmüş. Evet, burada da Jagos'un kahveleri var. Bunlar üçü bir arada ve ikisi bir arada kahveleri var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların 135 liradan 69 lira 50 kuruş. Evet, burada Kenton markasının pasta süsleri var. 65 liradan 44 lira 50 kuruş. Doruk markasının Sinalgil unları var. 5 kiloluk, fiyatı 129 liradan 99 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Duru markasının da şöyle pilavlık bulgurlarda indirimde 59 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruş. Ve şöyle köftelik bulgur ve kısırlık olanı var. Onun da fiyatı 59 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruş. Evet, burada da Hasata markasının basmati pirinçleri de indirimde. 2 kilo, fiyatları ise 275 liradan 175 lira ve Hasata'nın börülce ve kara buğdayı var. Börülcenin fiyatı 84 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş ve Hasata'da 59 lira 50 kuruştan 47 liraya düşmüş. Evet, mutlu makarnalar da indirimde 28 lira 75 kuruştan 19 lira 50 kuruş, 350 gramlık ve keten tohumları da indirimde. Hasata markasının 35 liradan 24 lira 50 kuruş ve chia tohumu da aynı şekilde indirimde. Hasata markasının fiyatları ise 59 lira 50 kuruştan 49 liraya düşmüş. Her biri 250 gramlık. Evet, Benona markasının burgu makarnaları da indirimde 21 lira 50 kuruştan 19 lira.
50 kuruşa düşmüş. Evet, Yudum markasının ayçiçek yağı, zeytinyağları da indirimde 275 liradan 234 lira 50 kuruş ve sızma zeytinyağları da 200 pardon 365 liradan 324 lira 50 kuruş ve Sırım markasının 2 litrelik mısır yağları 200 liradan 160 lira ve Güven Alsa zeytinyağları var. Sızma zeytinyağları 790 liradan 645 lira. Yudum markasının 2 litrelik sızma zeytinyağı var. 629 liradan 449 lira. Evet, burada da şöyle Züber markasının fıstık ezmesi var. 175 liradan 155 lira. Nestle'nin şöyle piliç patlakları var. Gevrekleri fiyatı 120 liradan 80 liraya düşmüş. Evet, burada da ham bal var arkadaşlar. Şöyle çiçek balı. Onun da fiyatı 195 lira. Öncüler markasının marmelat kuşburnu var. Fiyatı 90 liradan 70 lira. Nugo markasının Fisko Birlik kakao fındık kreması ve şöyle sütlü fındık kreması var. Fiyatları ise bunların 165 liradan 99 lira 50 kuruş ve sarelleler var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Şu şekilde fiyatları ise 325 liradan 219 liraya düşmüş. Evet, Bingo'nun Mutlu Yuvam toz deterjanı var 3 kilo. Fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 239 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, Indomie makarnalar var. Hazır böyle sebzeli bardak olanı. Fiyatları 33 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Evet, Kemal Kükre'nin balzamik sirkeleri indirimde 60 liradan 49 lira 500 milimlik ve burada da şöyle sirke, karma sirkeler var. Şöyle karışık arkadaşlar. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle ikili olarak satılıyor. Heinz markasının ketçap ve mayonezi ikili. Fiyatları ise 120 liradan 90 liraya düşmüş. Ve Perona markasının makarna sosları 69 liradan 50 liraya düşmüş. Kühle'nin de şöyle makarna sosları var. Fiyatları 79 liradan 65 lira. Kök zencefiller var. Fiyatı 49 liradan 32 lira. Ve salata var şöyle. Fiyatları 29 lira 50 kuruştan 22 lira. Yayla markasının şöyle fasulye tonlar fiyatları 69 liradan 59 lira ve lavanta kantaron yağlarında da indirim var. 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş ve Hindistan cevizi var. Şöyle öğütülmüş, fiyatları 59 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruş fiyatları. Evet, burada da şöyle fasulyeler var. Haşlanmış hazır 35 liradan 25 lira ve Kühre markasının kornişonları var. 110 liradan 80 lira. Ve burada hardal var. Hardal sos karma çeşitleri böyle. Fiyatları 69 lira 50 kuruştan 49 lira. Ve burada Tukaş markasının tatlı ve acı biber salçaları var. Fiyatları ise 150 liradan 140 lira. Dardanel Ton'da 10 TL üzeri alışverişlerde 339 liradan 150-160 liraya düşmüş. Pide markasının ton balıkları var. Fiyatları 129 liradan 120 liraya düşmüş. Evet, Lipton'un buzlu çayları da indirimde 60 liradan 40 liraya düşmüş. Ve Lipton'un buzlu çayı ahududular da 43 liradan 35 lira. Burada da buzlu çaylar Lipton'un Sparkling içecekleri de indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 226 liradan 110 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde şöyle çeşit çeşidi var arkadaşlar. 3-4 çeşit var bu şekilde. Evet, Zühre Ana'nın şöyle fındıklı meyve topları var. 105 liradan 60 liraya düşmüş şu şekilde. Ve burada kavrulmuş tuzlu kabak çekirdekleri de 54 lira 50 kuruştan 45 lira. Ve kavrulmuş mısır var. Master Nut fiyatları ise 30 liradan 25 lira. Ve şöyle nohut çipsleri indirimde, fiyatı 29 liradan 25 lira. Şöyle iki farklı çeşidi. Yüzüber markasının fındık ezmeleri de indirimde 39 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kuş lokumları indirimde 32 lira 50 kuruştan 25 lira. Evet, burada da bademli Nestle'nin şöyle çikolataları var. Fiyatları 45 liradan 34 lira 50 kuruş. Milka gofretlerde 30 liradan 17 lira 50 kuruş. Nestle'nin şöyle piliç patlaklı gofretleri fiyatları ise 24 liradan 17 lira 50 kuruş. Bitter çikolatalı Nestle şöyle gofretler var. Fiyat 19 liradan 15 liraya düşmüş. Ve şöyle sakızlar var arkadaşlar. Fresh markasının. Fiyatları 90 liradan 39 liraya düşmüş. Evet, çokonat gofretlerde fiyatları 30 liradan 25 lira ve damak çikolatalarda 79 lira 75 kuruştan 49 lira ve Ülker'in şöyle çikolataları da var 65 liradan 39 lira 50 kuruş.
Eti puflar da indirimde 5,5'tan 4,5'a düşmüş. Brownie'ler var. Fiyatları 72 liradan 55 lira ve burada da yine brownie'ler var. Karamelli 72 liradan 55 lira ve burada Tartini markası şöyle Eti'nin tartini var. Fiyatları ise frambuazlı 35 liradan 27 lira 50 kuruş. Evet, burada da Nero'nun kakao kremalı bisküvileri fiyatı 23 liradan 18 lira. Eti cinlerde 21 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruş ve combo var. Şöyle lokmalık fiyatı 30 liradan 24 liraya düşmüş. Ve kurabiye var. Onu da göstereyim. Eti'nin fiyatı 55 liradan 44 liraya düşmüş. Eti Gong var. Şöyle sade olanı 21 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruş. Ve bir hardallı olanı da 14 lira 50 kuruştan 11 lira. Ve Eti şöyle pizzalar var. Fiyat 13 liradan 10 lira. Ve balık kraker var. Şöyle mısırlı fiyatı 18 lira 50 kuruştan 15 lira. Nimet markasının da şöyle mahalepli susamlı kurabiye çeşitleri var. Fiyatları ise 69 liradan 55 lira. Süper markasının fıstık ezmesi barları var. 49 lira 50 kuruştan 37 lira. Ve burada da şöyle farklı markaya ait fiyatı 25 liradan 20 liraya ve Prontat var. Fiyat 30 liradan 24 lira ve Nifalifler var. Fiyatı 79 lira 50 kuruştan 59 liraya düşmüş. Süper markasının şu şekilde de olanı var arkadaşlar. Kakao antep fıstıklı 60 liradan 32 lira. Fellas var. Fiyatı 50 liradan 30 lira. Del markasının 64 liradan 43 lira. Fellas da 80 liradan 40 lira. Şöyle 50 liradan 30 lira. Ve burada da şöyle çubuklar var. Grisini, çavdarlı, karabuğdaylı 49 liradan 39 lira. Et Tambol markasının çikolata mini fındıklı ve bademli olanları var. Fiyatlar 260 liradan 209 liraya düşmüş. Ülker çikolatalar 200 liradan 160 liraya düşmüş. Evet, burada da badem sütü var. Pınar markasının 115 liradan 69 lira 50 kuruş. Danone'nin kakao sütü var. Fiyatı ise 119 lira 50 kuruştan 85 lira. Evet, Bişah markasının yoğurtları var. Fiyatları 134 lira 50 kuruştan 109 lira 50 kuruş. Bunlar 3 kiloluk oluyor. Evet, Bişah markasının tava yoğurdu var. O da şu anda indirimde kaymaklı. Fiyatları ise 94 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruş.
Şöyle hüplelikler var. Hüper 28 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş. Ve burada da aynı şekilde 22 lira 50 kuruştan 19 liraya düşmüş Eker markasının. Evet, burada Ünal markasının dilimli klasik beyaz peyniri 268 liradan 179 lira. Altın kılıç peynirleri de 274 lira 50 kuruştan 179 lira 50 kuruş. Bozbey 190 liradan 150 lira. Taciroğlu markasında 159 liradan 129 liraya düşmüş. Torku markasının şöyle tereyağları var. Onu da göstereyim. Fiyatları 395 liradan 345 lira. Ve Sek markasının tereyağları da 10 TL üzeri alışverişlerde 525 liradan 365 lira. Ve Milk'ten tereyağları da var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, 175 liradan 150 liraya düşmüş. Evet, burada da cheddar peynirleri var. Pınar markası 125 liradan 99 lira. Ekici markasının tel peynirleri var. 200 gramlık. Fiyatı ise 99 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruş. Ve kokteyl sosisler var. Lezita markasının fiyatı bakalım şöyle burada fiyatını görelim. 133 liradan 95 lira. Hindi füme var. Fiyatları ise 50 liradan 45 lira. Dana sucuk var Şahin markasının. 369 liradan 300 lira. Evet, buradan da Milk'ten şöyle labne peynirleri 64 lira 50 kuruştan 54 lira. Ehir markasının peynirleri de 153 liradan 123 lira. Ve Tarabya'nın kaşar peynirleri de indirimde. 1 kilo fiyatı 285 liradan 245 liraya düşmüş. Evet, yoğurtlar da indirimde şu şekilde 134 lira 50 kuruştan 109 lira fiyatı. Evet, burada da Melek markasının dana evcik sucukları var. 349 lirada 289 liraya düşmüş. Evet, bu da yaban mersinleri indirimde 129 lira 50 kuruştan 89 lira. Avokadolar 49 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruş. Evet, burada da tam yağlı eritme peynirleri var. Bunlar da 500 gramlık oluyor. Tarabya markasının 172 lira 50 kuruştan 139 liraya düşmüş. Ahir markasının tulum peynirleri var. Fiyatları 185 liradan 155 liraya düşmüş. Bunlar da 450 gramlık.
Evet, Pınar markasının şöyle uzun sosisleri var. 79 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruş. Evet, tavuklarda da indirim var. 95 liradan 84 lira 50 kuruş. Kombinet markasının şöyle etleri ve kıymalarında da indirim var. Kuşbaşında 259 liradan 219, kıymalarda da 245 liradan 209 liraya düşmüş. Evet, burada da yumurtalarda Abalı markasının 15'li yumurtaları fiyatları 109 liradan 99 lira ve Abalı markasının şu şekilde 30'lu yumurtaları 185 liradan 159 lira. Evet, Ariel toz deterjanda fiyatları ise 157 liradan 109 liraya düşmüş. Omo sıvı deterjanlar fiyatları 335 liradan 169 lira. Persil de 265 liradan 179 lira. Evet, Sleepy'lerde de indirim var. Bebek bezlerinde bu şekilde fiyatları 155 liradan 85 liraya düşmüş. Adetine göre değişiyor arkadaşlar. Evet, Hello Baby bebek mamalarında da indirim var. 55 liradan 49 liraya düşmüş ve burada da organik zencefilli kurabiyeler 100 liradan 75 lira ve şöyle bebek mamaları fiyatları 55 liradan 49 lira. Sleepy'lerde indirim var. %50 indirim, 70 liradan 35 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle adetine göre değişiyor. Gece gündüz şu şekilde indirimde Sleepy'ler. Evet, Yumoşlarda indirimde 1400 milimlik fiyatı 225 liradan 159 liraya düşmüş. HC markasının Domestosları da indirimde. Çamaşır suları fiyatı 50 liradan 45 liraya düşmüş. Evet, erkek atletlerinde de indirim var. Fiyatı 76 liradan 59 liraya düşmüş. Dalan markasının banyo sabunları 124 liradan 87 liraya düşmüş. Ve Dalan markasının zeytinyağlısı da aynı şekilde indirimde 124 liradan 87 liraya düşmüş. Evet, Duru markasının sıvı sabunları var. 3 litrelik fiyatları ise 300 liradan 99 lira 50 kuruş. Şöyle iki farklı çeşidi var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.